Arafat dağı da bir yüce dağdır. İnanın peygamber ölmedi sağdır. Arafat dağı da bir yüce dağdır.
Arafat Cebeli Rahme tepesindeyiz. Abdestin çıktığı yer Hazreti Adem ve Havva'nın yeryüzünde ilk defa buluştuğu yer. Arafat Cebeli Rahme tepesi. Hazreti Adem cennette yasak ağaca yürür ve meyvesinden yer. Sonra ayette buyurulduğu gibi Hazreti Havva ile birlikte Ya Rab, biz kendimize zulmettik. Eğer sen bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen kaybedenlerden oluruz. Ya Rabbi diye feryat ederler. Allah onları cennetten çıkarır. Hazreti Adem ile Havva ilk defa bu dağın tepesinde buluşurlar. Hazreti Adem ile Havva gözyaşlarına boğulurlar, ağlarlar ve yalvarırlar. Ya Rabbi, sana nasıl tövbe edelim? Bize tövbeyi öğret. Allah-u Teala Hazretleri Hazreti Adem'e öğretir. Ey Adem, harama yürüdüğün ayaklarını topuklarınla beraber yıka. Yasak ağaca uzanan elini dirseğinle beraber yıka. Harama baktığın yüzünü yıka. Yediğin ağzını, kokladığın burnunu yıka. Abdest Hazreti Adem'in tövbesidir. İlk abdesti alan Hazreti Adem'dir. Her abdest bir tövbedir aslında. Her abdestle dökülen maddi kirler değil, günah kirleridir. Abdest bizim için külfet gibi. Abdestliyken abdest almaya ne der eskiler? Nurun ala nur işte bundandır. Her abdest bir tövbedir. Aldığımız her abdest günahlarımıza tövbe olsun, nur olsun, rahmet olsun.
Sana gelirken kolum kırıldı, çok ağladım, yaşım sel oldu benim. Sana gelirken kolum kırıldı, çok ağladım, yaşım sel oldu benim. Hain nefsim şeytan ile bir oldu, vurdu can evimden, bıktım efendim.